Merhaba, ben Doktor Mehmet Öz. Aslında hepinizin bildiği gibi inovasyon, insanlık tarihinin ilk başlandığı günlerden beri var. Sağlık hizmetleri de inovasyonun en yoğun yaşandığı alanların başında. Tüm dünyayı etkisini altında alan Covid-19 pandemisi sırasında ise bilim insanları sorularının çözümü için inovasyon süreçlerini oldukça ihtiyaç duydular. Ve aslında yenilikçi çözümler konusunda inanılmaz ilerlemeler de kaydettiler. Kısaca 5 aşamada özetletmek istiyorum. İlk olarak pandeminin ilk dönemlerinde virüs yapısının paylaşıldığı ilk yayından itibaren dünyanın dört bir yanından araştırmacılar tedavi seçenekleri ve aşı üzerinde çalışmaya başladı. Doktorlar ve bilim insanları bürokrasileri atlatarak birbirlerine yardım etmek ve virüsü anlamamızı hızlandırmak için işbirliği yaparak interaktif bir şekilde çalıştılar. İkincisi, doktorlar Covid-19 hastalarında uygulandıkları tedavi yöntemlerine ilk erken sonuçlarını yayınladılar. Böylelikle hastaneler daha iyi bakım ve tedavi protokollerini hızlıca geliştirdi. Covid-19'un insan vücudu üzerindeki etkilerini anlamaya başladık çabucak. Virüsün vücudumuzdaki saldırma yeteneği ve vücudumuzun enfeksiyon aşırı tepki göstererek iltihaplarımız, kan pıhtıları ve hatta organ hasarına kadar olan sonuçlar ortaya çıktı. Akciğer ve böbrek hasarını iyileştirmek için geliştirilmiş protokoller, hastaların hayatına kalmalarını sağladık ve steroid içeren bildiğimiz bazı mevcut ilaçlar ise Covid-19 hastaları için ümit oldu. Bütün dünyayı yani değiştirdik. Üçüncüsü, doktorlar hastaları tedavi etmek için antikor kokteylleri, virüs kaynaklı komplikasyonu ve ölüm oranını azaltmaya amaçlayan antiviral ilaçlar dahil olmak üzere birçok yeni tedavi denemeye başladı. Bu ilaçların çoğu farklı amaçlar için geliştirilmişti. Ancak COVID hastaları için hızlıca kullanıldı ve açıkçası kanıtlanmış faydaları oldu. Dördüncüsü ise virologlar. Bu virologlar önce benzer enfeksiyonlar için tasarlanmış yaklaşımda bu pandemi için hızlıca geliştirdiler. Türk asıllı çift Özlem Türeci ve Uğur Şahin'in genetik teknolojiyi kullanarak geliştirdiği Covid-19 aşından ailenin olumu verilen koronavirüs salgınlığını ötesinde sonuçlar alabildiler.
Ve bu yeni yaklaşım kanser tedavisinde de aynı zamanda kullanılabilir ileride. Peki bu RNA aşı nasıl çalışıyor? Kısaca bahsetmek gerekirse özel yürütülmüş mRNA, yani genetik molekül hücrelerin enjekte ediliyor ve vücutta düşük dozajda koronavirüs diken proteinini üretmesi sağlıyor. Bağışıklık sistemi de bu proteinlere karşı antikor üretip kişiye virüsü karşı koruyor. Böylelikle virüs bize etkilemeden onu ortadan kaldırıyoruz. Bugüne kadar görülmüş %95 oranındaki başarı bana sorarsanız salgının başından beri en ümit verici gelişme. Son olarak hepimiz aslında hijyen hayatımızdaki önemin ne kadar fazla olduğunu öğrendik. Salgın süresinde ellerinizi yıkamak, maske takmak alabileceğimiz en basit ve en etkili önlemlerdir. Ancak virüsleri ortadan kaldıran iyi filtreli havalandırma sistemleri ve UV ışığı teknolojisi gelecekte hayatımızın parçası olabilecek. Ve herhalde ileride artık bunu bekleyeceğiz. Hava yolları artık uçaklarda COVID-19'u %90,99 ortadan kaldıran teknolojiyi kullandıklarını söylüyor. Amerikan Savunma Bakanlığı ile askeri düzeyde güvenlik testlerde bunu gerçekleştirdiler. 6 ay boyunca 38 saat uçuş ve 45 saat yer hizmeti içeren 300 testten fazla yapıldı. 180 milyon floresan parçayı püskürtmek için programlanmış özel mankenler kullandılar. Ve bu gerçek hayatta tabii pek mümkün olmayacak binlerce öksürüğü eşdeğer. Araştırmalar şunu gösterdi. Koltuğunuzda maskeyle oturduğunuzda enfekte partiküllerin ortamın %0.003'ün solunduğu alanından geçtiği gösterdi. Yani inanılmaz ufak bir miktar. Uçuş sırasında ise bu parçaların neredeyse %100 6 dakika içinde hava filtreli sayısını temizlendi. Gelecekte aynı teknolojiler ofis ve evlerde kullanılabilir. Bu yıl COVID-19 salgını nedeniyle ilk kez online olarak düzenlenen Türk Sanal İnovasyon Haftası sizlere buluşmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu zor günlerde sağlıkta inovasyon büyük önem kazanıyor. Bu sürecin üstesinden gelmek için inovasyon daha önemli hale geleceğine inanıyorum. Umarım Türkiye İnovasyon Haftası önümüzdeki yıl eskisi gibi tekrar İstanbul'da yüz yüze gerçekleşir ve etkili inovasyon çalışmaları Covid ortamında hizmetini kesintisiz sürdüren Türk Hava Yolları bize İstanbul'da bir araya getirir. Sağlıklı inovasyon konusunda yeni fikirler ve farklı inovasyonlar hep birlikte yüz yüze konuşacağız. Teşekkürler ve sağlıklı kalın.